Televizyonlarda ve haberlerde durum nedir? Ee, bizim de sunduğumuz haberlerde ne hangi haberleri sunacağız sizlere mesela? Hangi haberleri sunacağız? Saadet Partisi'nde sular durulmuyor. Bu haberi sunacağız. Yeni ittifaklar mı çıkıyor? Efendim bu haberi sunacağız. Ee, C H P'de istifa eden milletvekillerinin haberlerini sunacağız. Ayrı ayrıntılı olarak e, Muharrem İnce'nin açıklamaları var. Sayın Akşener'in açıklamaları var. E, kulis bilgileri var. Cumhuriyet Halk Partisi'nde daha fazla istifa söz konusu. E, bu haberler, başka ne haberleri var? Efendim, yeni ittifaklar mı doğuyor? İzmir'de sel felaketi neticesinde geçtiğimiz günlerde yağan yağmur neticesinde yine Kemeraltı yağmura büründü. Bu haberleri sunacağız efendim. Belediyelerle alakalı haberler var. Bunları sunacağız ama şu haberleri sunmayacağız mesela. Tarlada kalan ürünler ve çiftçinin durumu sunmayacağımız haberler. Doğalgaza, elektrik, suya gelen zamlar, artan motorlu taşıtlar vergisi, özel iletişim vergisi, bu haberleri sunmayacağız. Bunlar çünkü gündemi meşgul etmiyor. Çok daha önemli olan Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa eden vekiller hangi partiye geçecekler, yeni ittifaklar ve belediyeler, İzmir belediyelerinde işte İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin tarımla alakalı projeleri, Çiğli Belediyesi'nin projeleri, Menemen Belediyesi'nin Ankara'ya çıkarma yapması, bu haberleri sunacağız. Onlar daha önemli. Mesela intihar eden müzisyen, işsiz olduğu için intihar eden müzisyen haberini sunamayacağız sizlere efendim. Esnafın durumunu sunamayacağız. Çarşıdaki, pazardaki fiyat artışlarını, çöpten artık toplayan insanların haberlerini sunmayacağız efendim bugünkü bültenimizde sizlere.